Arkadaşlar merhaba. Peri bacalarına geldik ama Ürgüp Göreme değil, Kula'da. Ürgüp Göreme gibi şekil alması biraz zaman alacak belki ama burada da, Kula'da da yani peri bacaları oluşmuş. Bakın burada da doğal peri bacaları oluşmuş orası gibi. Biraz daha yüksekte yağmur ve rüzgarla bu şekli almış. Belki ilerleyen dönemde Ürgüp'tekiler gibi olacak ama şu an için daha çok tazeler. Burada bayağı bir yerde bu peri bacalarından var. Göstereyim size. Yol boyunca bile var hatta. Burası şey diye geçiyor. Kula Peri Bacaları diye geçiyor. Şeyden Ankara İzmir yolu üzerinden e, Uşak'a gelmeden Kula'yı geçtikten sonra hemen karşınıza çıkıyor. Bakın böyle yolla da devam ediyor. Burayı Tabiat Parkı diye arşivlemişler. Burada da bilgiler var. yüz elli iki ha büyüklüğündeymiş bu peri bacaları anıtı. Komple bu alan üzerinde. Eğer yolunuz Uşak'a geçerse peri bacalarını merak ediyorsanız Kula'dakine uğramanızı tavsiye ederim. Bak gördüğünüz gibi. Şimdilik hoşça kalın. Güzel gibi. <laughs> Bir şey, ben bir şey göremiyorum. Aa, yürüyüş parkuru yapmışlar aşağı.
Yine mantarı verdi.
Tabii Ürgüp değil ama balon kaldırmaya değmez.
Ana ne yapıyorlar bu abi?
Git bakalım gidebildiğin kadar. Geriden dönmeyelim direkt. Orada kanyon şekli güzelmiş harbiden. Evet. Yürüyüş parkuru da yapmışlar arkadaşlar. Kullanabilirsiniz.
Bu da yürüyüş
Harbiden çok güzel. Bak orada insanlar var ha. Az önce önümüzdeydi onlar herhalde. Biz gelince hareket ettiler.
Ben bu yanıyorum. Niye o yanıyor ben o?
Tamam, buraya kadar. Burası sınır bitti. Ha, ileride de bazalt sütunları var. O da UNESCO tarafından koruma altına alınmış bak. Kula'nın volkanlara.
Yanardağ yanardağ.
Orası. Oradan gidersek Yanardağ'ın oradayız.
Doğru söylüyorsun. Bir dakika, bir, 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 bir dakika.
He, ondan tamam. Oradan bakıyormuş da. Güzelmiş harbiden. Ondan sonrakiydi. Ya bu daha iyiydi aslında da olsun. Evet, daha iyi. Tamam oraya in ya, inmişken geri çıkma boşver.